Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Burak. Öncelikle kendimi tanıtmam gerekirse 25 yaşındayım. Müzisyenim, müzikle ilgileniyorum. 15 yaşından beri ilgileniyorum müzikle. Biliyorsunuz ki son dönemde Covid-19 sebebiyle mekanların kapatılmasıyla beraber benim gibi canlı müzik yapan insanlar da işsiz kalmış oldu. Sokakta da zaten maske, müzik yaparken maske takmanın imkanı olmadığı için ya da yapsanız bile biliyorsunuz ağzımızı yüzümüzün her yerini kapattığı için, yani şarkı söyleyebilmek için gerekli alanları kapattığı için, rahatsız edici olduğu için, maskeyi de çıkartmaya korktuğumuz için sokak müziği de yapamaz hale geldik. Sahiller hani biraz daha geniş alan, temiz hava, maske konusundan biraz daha ferah davranıyordum ama ne yazık ki artık havalar da soğudu. İyice kapalı mekanlara muhtaç kaldık. Ama bildiğiniz gibi kapalı mekanlar hepsi kapalı. Öncelikle ne yapmak istiyorum? Bu YouTube kanalı niye var? Ben neden varım? Ne için buradayım? Ne yapmak istiyorum? Bunları anlatayım. Öncelikle bu kanalı ilk açma sebebim öyle elimde gitarı alıp şarkı söylediğim zaman beğendiğim videoları yükleyip, daha doğrusu bir video arşiv gibi kullanıyordum. Sonra bir gün eskaza bir Emre Hoca çıktı. Bir sahilde kazara karşılaştık. Hoca bir canlı yayın yaptı. Hocanın yaptığı canlı yayında siz takipçiler merak ettiniz YouTube kanalı var mı falan filan diye. Ben de o zamanki video yüklediğim kanalı söyledim. Birçoğunuz da burada artık bana desteksiniz, destekçi oldunuz. Teşekkür ediyorum. Ben de bu destekçilerimin daha fazla içeriğe ihtiyacı olduğunu, daha fazla içerik istediklerini düşünüyorum. O yüzden bu birçok içerik üretmeye başladım. Önce bu şu an yaptığım gibi kamera karşısına şu halimle geçip sizinle dertleşeceğim. İşte böyle çayımı kahvemi içeceğim. Sizinle sohbet ediyormuşçasına bir video içeriğim olacak. Buna da çaylı sohbet diyeceğim mesela. Çaylı sohbet bir videosunu çekiyorum şu an. Dertleşme videosu olacak. Bir diğer içeriğimse bilmediğim şarkıları, sizin önerdiğiniz şarkıları tepki videosu çekeceğim. Yani daha doğrusu tepki videosundan ziyade hani bir tepki vermek çok zor ama hani neresini beğendim, neresini beğenmedim şarkının. Vokal olarak ne kadar başarılı bence, tamamen kendi yorumum olarak söylüyorum. Ne kadar başarısız buldum. Bunları açıklayacağım bir video. Az çok da böyle şan tekniklerini anlatacağım bir video içeriği olacak. Cover videoları ayarlayacağım ama cover videolarını yapabilmem için gerekli ekipmanım yok. Teknik bilgim de yok. Bunları yapabilmem için hem ekipmanı olan hem de teknik bilgisi olan biriyle anlaşmam lazım. Bu tarz işlerde parayla oluyor ne yazık ki.
Benim bir de Twitch kanalım var. Twitch kanalımda ise hafta içi oyunlar oynuyorum. Çok iyi bir bilgisayarım olmamasına rağmen eski oyunları oynuyorum. Alabildiklerimi oynuyorum. Beleş oyunlar oynuyorum. Daha çok beleş oynuyorum bu arada. Çok iyi bir bilgisayarım yok. Yeni oyunlar alamıyorum o yüzden. Hafta sonu da 2 saat olmak üzere aynı barda olan kapalı mekanlarda yaptığımız canlı müzik programları gibi hafta sonları da 2 saat canlı müzik programı yapıyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz, yani destekte bulunmak isterseniz Twitch kanalıma gelebilirsiniz. Test yayınları falan yaptım ama Instagram'dan da duyuruyor olacağım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ev_gitariste. Bunun dışında Instagram'da da videolar yüklüyorum. Instagram'dan beni takip edin. TikTok'ta da video yüklüyorum ama TikTok mecrasını sevmediğim için çok fazla içerik üretmiyorum orada. Bunların yanında ise yaptığım 2 tane daha proje var. Birisi kendi bestelediğim, kendi sözlerini yazdığım şarkım var. Boş Vermişim Hayatı diye bir şarkım var. Amatör video kaydı var. Bir de onun klipli versiyonu gelecekti. Covid-19'un mekanları kapatma sebebiyle gerekli maddi durumu ayarlayamadığım için hem klip beklemede hem de şarkı stüdyodan çıkamamakta. <laughs> Çünkü her şey para olmuş efendim. Bunun dışında bir de bir şarkı daha var. Sözlerini benim yazıp bestesine arkadaşımın yaptığı bir şarkı var. O da yakın zamanda arkadaşımın kanalında çıkacak. Onu da çıktığı zaman size yine duyuracağım. Bunun dışında başka bir şeyim yok. Ne anlatayım başka? Yok. Yeterli bence bu kadar.
Tolga Burak'la İsyan Saati'ni dinlediniz.
Evet. Tolga Burak bugün Covid-19'un anasını... Aç, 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 aç. Bak ne unuttum biliyor musun? Şimdi bak. Senin bana destek olman lazım. Sen orada beni izledin, dinledin ya da bir şey oldu. Senin bana destek olman lazım. Ya bu kanala abone olacaksın, ya videoyu beğeneceksin, ya da paylaşacaksın. Üçü var. Üçünü aynı anda yaparsan bana daha çok destek olursun. Tamam mı bak? Gidecektim, gidemiyorum. Tamam mı? Bak ekoseli pijamamla gideceğim şimdi buradan. Hadi ana kapat. Hadi, hadi, hadi görüşürüz. Abone olmayı unutma.